Evet sevgili izleyicilerim, bir lezzet festivalini daha geride bıraktık. Muhteşem bir festival oldu. Yani bir dünya rekorunu kırdık. Yani bu Adana'nın rekoru değildi, Türkiye'nin rekoru bu. E, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Çok muhteşemdi. Yani işte festival böyle olur. Ama tabii biz bunları konuşurken e, eksiklerimiz yok muydu? Onlar da vardı. Onlar da zaman içerisinde konuşuruz. Ne, neden konuşuruz? Daha mükemmeli yakalamak için konuşuruz. Eleştiriler olmazsa doğruyu nasıl bulacağız? Tabii güzel. E, bütün kebapçılar oradaydı. Efendim Facebookçular oradaydı. Belediyeler oradaydı. Efendim işte tatlıcılar, şekerlemeciler, dondurmacılar veya e, işte diğer ülke ulusları oradaydı. Yani birçok ülke oradaydı. E tabii şimdi bakıyorsunuz biz Adana'da tabii lezzet deyince ilk başta kebap gelir akla. Şimdi kebapçılar yan yana olunca kıyaslama imkanı da oluyor. Şimdi ekmeğin boyutu, gramajı her yerde aynıdır. Ama zaman içerisinde biz mesela e, çocukluğumuzda ekmekler yarım kiloydu zannedersem. Çünkü ekmeği ikiye bölerlerdi. O ikiye böldüğü ekmeği de ortadan yine tekrardan inceltirlerdi. Şu an ekmekler yüz elli gram civarında. E, bu sefer kebap yaparken yani e, bir A dört kağıdının yarısı kadar bir kebap oluyor. Ama bazı kebapçılar ekmeğe özel yaptırmış. Yani eski zaman ekmeği, efendim yarım ekmek yarım metre. Yani bir dürüm yarım metre. Çok güzel. Ama o bir tarafta otuz santimlik dürümler de vardı. İşte efendim kırk beş santimlik dürümler de vardı. Şimdi etleri standartlaştırmışlar. yüz gram et yirmi lira. Bütün kebapçılarda fix. Ama şimdi bakıyorsun bazı yerde etin boyutu farklı, etin rengi farklı, yani yağ oranı, işte efendim karası beyazı farklı, e, ekmeğin oranı farklı. İşte hijyene dikkat edenler var, etmeyenler var. Efendim suratı eşkiyenler var, yüzü gülenler var. Şimdi bunlardan ben size birkaç tane sayacağım. Yani bir kaburgacı Yaşar, e, yani festivalin olmazsa olmazı. İşte Zeki Usta muhteşem bir e, dürüm kebap. Efendim Cihangir Kebap o güzel muhteşem hizmetiyle, saygısıyla, efendim şovuyla farklı. Efendim bir e, Hadırlı Mıdık, efendim e, Mert Restoran Kazbaşı. Efendim Anteplilerin Mercan Kebap şaşlığı, şaşlık özel bir kebap. Cidden herkesin yemesini tavsiye ederim.
Yani birbirinden muhteşem, birbirinden güzel, çok nefis e, bir hizmet, organizasyon. E tabii biz eksikleri zaman içerisinde konuşacağız. Diğer festival daha muhteşem olacak. E, konserlerimiz vardı, ziyaretçilerimiz vardı. E, cidden yani Adana'nın tanıtımına e, direkt etki eden unsurlardı bunlar. İşte e, ekranda da görüyorsunuz kebapçı arkadaşlarımızı. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi güzel ustalar. Ellerine, kollarına sağlık. E, şampiyonluğu getiren Ulaş Ciğer'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Hanımefendi olsun, beyefendi olsun, Ulaşlar, birkaç kardeşler. E, muhteşem oldu.
Ben olmazsa. Açıyor muyuz? Açıyoruz, açıyoruz. Açıyoruz.
Kazanımız mübarek ola.
Hadi hayırlı işler.
Kağıtları söküyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, etlere zarar vermeden, etlere zarar vermeden buruşturun.
Abi oraya atma abi, bir de çok poşete.
Tamam, gelecek şimdi arkaya. Mangalın içine şimdi köz bırakılacak.
Evet, girelim. Gerek yok ki bıçağa. Bıçağa gerek yok. Allah Allah. Oradan geliyor abi bak.
Ama dikkat et.
Evet değerli Adanalılar, değerli Adanalılar, müziğimizi alıyoruz. Şimdi
Sen burada niye geldin buraya?
Değerli Adanalılar, üçüncü Uluslararası Adana Lezzet Festivali'nde Guinness World Records'ta hakemimize mikrofonumuzu vereceğiz. Bakalım dünya rekoru, en uzun et şiş dünya rekoru Adana'ya geliyor mu? Kendisinden öğreneceğiz.
Beyler, Yaşar, bu tarafa geçelim. Hadi şuraya geçelim.
Ustalar.
Evet, ölçümlerimizi tamamladık.
Ciddi şeyim değil, onda şu tepeden.
Bugün burada Gül Kıstak Hanım öncülüğünde Adana'nın dünya çapını, çapında tanıtımı adına bir rekor denemesi yapıldı.
Sesi arttıralım.
Destek veren herkesi öncelikle
Duymuyoruz.
Şu anki en uzun et şiş rekoru yüz doksan dört buçuk metre ile Çin'e ait. Hazırsanız şimdi resmi rekoru açıklamak istiyorum. Bir Guinness World Records hakemi olarak büyük bir mutlulukla Ciğerci Gül Kıstak, Ciğerci Hüseyin Ulaş Kıstak ve Ulaş Kıstak Bey'in resmi olarak onaylıyorum. Dünyanın en uzun et şiş rekoru. Toplu olarak iki yüz otuz üç nokta altmış yedi metre. Hüseyin Bey, Gül Hanım, tebrik ediyorum.